Arkadaşlar selamlar şimdi spora geldik de her gün böyle bir dans şeklinde eğitim var burada o bayağı ne ya biz buraya düzenli şekilde spora geliyoruz yanımda da şey var nok nok var ben işte burada koşu yapacağız şu anda şurada Hani bilmiyorum artık 10 kilometre falan. Bakacağız. ya evet. bakalım. Evet. Spor sahanlığı. Kenarında fitness salonları var. Belirli bir tutar ver veriyorsunuz. Çok ucuz ya. 1 lira mı ne? Sonra böyle bu şekilde Sporunuzu yapabiliyorsunuz Arkadaşlar selamlar şimdi yürüme bandına çıktım Şimdi 25 dakikalık falan koşuyoruz Şimdi koştuktan sonra biraz dinlenmek maksadıyla buraya geldik Spor salonuna Okey Ondan sonra şu andaki ortam böyle Sporu bitirdik. Ya öldüm ya. Bir saattir koşuyorum ya. Tendana gibi. Kaç tur attığımı da bilmiyorum artık. 20 mi oldu, 30 mu oldu? Ya durmuyorlar da bu onlar durmayınca ben de durasım gelmiyor. Ya dur hani e, durmalarını bekliyorum lan hiç oralı bile olmuyor. Neyse sonunda bitti ama abi, ben de bittim ya. Öldüm resmen. Arkadaşlar selamlar. Şimdi yemek yemeye geldik buraya spordan sonra e, yemek yiyelim falan dedi de ben de tamam dedim. Ama nasıl yorulmuşsam oturduğum zaman farkına vardım. Böyle şimdi bir şeyler falan yiyoruz. Ee, e, bir şeyler falan yiyeceğiz. Hiçbir şey anlamıyorum. 10 numara 5 yıldız. Bilmiyorum artık bakacağız bir şeyler falan yiyelim de. Ondan sonra bir saniye bakarız. Thank É, eu Selamlar. Şimdi bugün erkenden kalktım. E, Budist tapınağına gideceğim. E, Oraya e, görmek istiyorum oradaki ortam falan. Şimdi bizim 2'de kalktı böyle giyindi. Bak şu şekil giyiniyor Uzun kıyafetlerini falan giydi. İşte dede hani sabah şu anda kaç bilmiyorum saat. Saat şu anda 7.30. Erkenden gidecekmişiz. Öyle yani bakayım git gittikten sonra ne göreceğim, niye erken gitmek zorundayız onu tam bilmiyorum ama gittiğim zaman orada görürüm. Hadi görüşmek üzere bay bay. Selamlar arkadaşlar. Şimdi yanımdaki kadın e, arabayı durdurdu. Tüs almaya falan gitti herhalde. E, herhalde tapınak da. Bilmiyorum onu bekliyorum şu anda. Şimdi e, bir bizimki para çekmeye gidiyor şurada. Şöyle bir şey almış. E, bu tapınak için kullanılacakmış da ya bildim burada şey var hani erzak falan var da mal anlamadım bilmiyorum bana da verdi tut diye ben de bekliyorum bakayım <laughs> hadi görüşme üzere arkadaşlar tapınağa gitmeden bir ton eşya aldık ya şimdi de bir tane çiçek aldık aha verdi böyle elime bilmiyorum şimdi çiçekten sonra bir yere geldik şöyle bir yer görünüyor mu bilmiyorum Anlamadım. Bekliyorum bakayım. Elimde çiçekler. <laughs> Hadi görüşürüz. tăng <laughs> nữa <Ha>, bu <laughs> tapınağın yerini soruyorlar. Ya, nasıl yaramıyor? Ay ka, bakın bay. Ya tapınağa gideceğiz yeri bulamadık. bay. <laughs> bir ton eşya aldık. Şimdi tapınağa gideceğiz. Tapınağın yolunu bulamadık. <gülüyor> <gülüyor> Onu bulmaya çalışıyoruz. Okay. Yes. Oh. Kapın kap. Çocuk tek

นาโมตัสสะภะะวะอะนตูมมาุทตะาโมตัะะะวะตะนะตมมาตะนโมตะะวะอะนตมาุตะมามยังปันเอิวเป็นเจ้าทั้งหลาย้วต่าบ้า่วาต่อน้วาปัตตาห ท่เป็นบริวารัดตั้ของบริเวณบริวารเหล่านี้ทั้งหลายเหล่านี้ขอ้าพเจ้าทั้งหลายของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขเพื่อประโยชน์และความสุขข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยแก่ข้าเจ้าทั้งหลายด้วยแกปิยชนทั้งหลายแกปิยชนทั้งหลายมีบิดามาดาเป็นต้นยกมาทั้งชุดเลยไม่ต้องแกะหกยกาทั้งชุด

เกิดแก่เจ็บตายด่วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจได้มีความสุขใจทุกใจเลยได้มีความสิดใจดใจยีหักการนางาลิอารันตุจงมีความสุขใจสุขใจกษาตนไม่โนจกทุกไป